Anne karnına çocuğa bak, çocukluğa bakınca dünya müstakar gibi, öbürleri müstevda gibi. Fakat ahiret mülahazasıyla meseleye baktığınız zaman dünya bir müstevda, emaneten durup kalktığınız bir yer, müstakar esasen, değişmeyen yere gelince öbür alem. Göz hep öbür aleme müteveccih olmalı. Hayat o zaman dengeli yaşanır. İnsan meselelere böyle bakarsa çeşmi ibret diyor eskiler. Çeşmi ibretle bakarsa hayatını dengeli yaşar. Yine insanın iftihar tablosunun sözleri kendilerini hatırlatıyor. Buyuruyor ki ben kabirleri ziyaretten sizi men etmiştim belli bir dönemde. Bu da sünnetin sünnetin neshidir. Hani sünnet Kur'an-ı Kerim'e dair de bazı şeyleri nesheder veya tahsis eder veya takyit eder veya tamim eder. Ben daha evvel sizi mezarları ziyaretten men etmiştim. İnsanlar belki o gün o mezarlara farklı bakıyorlardı. Günümüzde biraz bizim bazı büyük kimselere farklı baktığımız gibi belki, belki daha öte bir şekilde bakıyorlardı. Tazim ediyorlardı, beklentiye giriyorlardı, bez bağlıyorlardı, mum yakıyorlardı. Onların ruhlarından beklentiye giriyorlardı, şirke giriyorlardı. Damarlarda henüz o tarzı telakki olduğundan dolayı ihtimal, ihtimal. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben sizi mezarları ziyaretten men etmiştim. Sonra buyuruyor ki ela fezuruha fe inna tüzekkirul ahirete. Evet, ben şimdi size emrediyorum mezarları ziyaret edin. Çünkü ahireti size hatırlatır. Ölümü çok önemlidir yani. Yani bir gözümüz hep o kabirde olmalı, kabrin ötesinde olmalı, berzah hayatında olmalı, mahşerde olmalı. Hep böyle terazinin keffelerini müşahede eder gibi olmalıyız. Acaba sevap nasıl? Acaba günah nasıl? Acaba gaflet nasıl? Acaba teyakkuz nasıl? Acaba, acaba şu olumsuz şey, negatif şey nasıl? Acaba şu pozitif şey nasıl? Hep böyle o keffeleri görüyor gibi hayatı götürme çok önemlidir yani. Onun için bu mevzuda hep tembihte bulunmuşlar. Hani biri diyor ki mezar taşlarının bolca bulunduğu zannediyorum ahlat mezar taşlarına yazılı değil mi? Çeşmi ibretle nazar kıl, bu dünya misafirhanedir. Bir mukim Adem bulunmaz, ne acip kâşanedir.
Bir kefendir akibet sermayesi şahu geda. Bir kefendir akibet sermayesi şahu geda. Fatih gibi bir sultan-ı zişanı nasıl o tarafı ısmarladılarsa benim gibi bir kıtmiri de aynen işte öyle. Bir beze sarıp o tarafa atacaklar. Akibet sermayesi bir kefendir akibet sermayesi şahu geda. Pes buna mağrur olan Mecnun değil ya nedir diyor. Evet demişler yani bunları. Birisi de Alvar İmamı. Gidin görün kabristanı nice yüz bin emvat yatar. Müminlerin nuristanı iman ile merdan yatar. İmanla gitmişsen merdoğlu mertsin orada. Kazanmışsın demektir. O düelloda elde edeceğin şeyi Allah'ın izniyle nefsin bağrına bir mızrak saplamış, oraya bir yiğitçe gitmişsin. Bir de öyle iman ile merdan yatar. Evet, Akif nasıl der? Bakma kabristanın saheyi methuşuna, dur da bir kere kulak ver nale-i hamuşuna. Sessiz sesine kulak ver bir kere. Sana çok şey fısıldayacaktır o. Bunların hepsi o mevzuda benim gibi gafillerin gafletlerini izale etme adına söylenmiş enfes sözler. Her birisi gafletimiz adına bir şey alıp götürüyorsa istifade ederiz ondan. Ya sahibe zembi la takneten min rahmetillah fe inne rabbe raufun raufun ve la terhalen bila uddetin fe inne tarika ba'idun ba'idun veya mehufun mehufun diyor. Ey günah yüküyle işte düşe kalka yürüyen insan, Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden ümidini kesme. O çok rauftur, rauftur. Annelerin, babaların şefkatleri onun yanında hiçbir şey ifade etmez. Hani böyle derken geçen de yine geçti fakat meseleyi onun mülazalarıyla birleştirme meseleye kıymet kazandırır. Bir savaşta ölen ölmüş, kalan kalmış bir kadın ölmüş diye kendi çocuğunu arıyor. Benzetiyor arkadan, kucaklıyor onu, çehresine bakıyor. Evvela bağrına basıyor, çehresine bakıyor. O değil diye kalkıyor, koşuyor. Bir başka çocuk, bir başka çocuk, bir başka çocuk. Ve sonra kendi çocuğunu buluyor. Bağrına basıyor, yalıyor. O dolu dolu gözleriyle temaşa ediyor onu. Ve yanındaki o basiret erbabına, bu kadın o çocuğu, şimdi bulduğu o çocuğu cehenneme atar mı? Hayır ya Resulallah, çok re'fetli, çok şefkatli. Allah ondan daha erhamdır buyuruyor.
Fe inne rabbe raufun rahum raufun mülahazasıyla esasen o günahların sikleti altında böyle emeklerken, onu taşıyamaz bir durumda böyle düşe kalka yürürken Cenab-ı Hakk'ın çok re'fetli, çok şefkatli olduğunu düşünerek ümit var olmak lazım. Ama bütün bunlarla beraber ve la terhalen bila uddetin, zinhar, azıksız da yola çıkma diyor. Çünkü yol çok korkunç. Bir kere ruhun Allah'a teslim edeceğin an, bir taraftan sen senin imanın, diğer taraftan şeytanın tesvili, tezyini, ihvası, idlalı meselesi var. Öbür taraftan kabre girdiğin an berzah hayatı başlıyor ki her şeyden sana sual edecekler. Çok korkunç yol. Upuzun berzah hayatında nelerle karşılaşacağım belli değil. Bir mahşer var ki ineden ipliğe her şeyin hesabının sorulduğu bir yerdir. Her şeyin teraziye vurulduğu, tartıldığı, değerlendirdiği ve insanın kıymetinin o değerlendirmelere bağlı orada ele alındığı bir yerdir. Evet, yolculuk çok tehlikeli. İşte bir de mahiyeti meçhul bizim için sırattan bahsediyorlar. Kıldan ince, kılıçtan keskin. Burada sıratı geçmeyenler için öyle. Burada sıratı dosdoğru yaşayan, ihdina sıratel müstakim hakikatına lebbeyk diyen insanlar için de bir şehrahtır inşallah. Bir otoban gibi insanlar güle güle geçerler. Geçerken de hadisin ifadesiyle cehennem onlara çabuk geçin, ateşimi söndürüyorsunuz der. Öyle de var, öyle de var. Yolda böyle tehlikeli olduğuna göre herhalde azıksız çıkmamak lazım. Ebu Zer hadisiyle de örtüşüyor bir yönüyle. Bildiğiniz gibi münebbihatın başında olan bir şeydir. Evet, asıl mesele hareket noktası şuydu. Bir gözümüzle dünyaya bakarken onu ihmal etmemek lazım. Nefsimiz adına, yuvamız adına, milletimiz adına, mefkuremiz adına.